Ha ben bunu acaba bunlar faydasız mıdır? Öyle bir şey söylemiyorum. Faydalı mıdır? Öyle bir şey de söylemiyorum. Yani ben tereddüt ediyorum. Neden? Çünkü Merkez Bankası Başkanı mahkemeye verildi şimdi. Neden? Bir gün önce, devalüasyondan bir gün önce parasını şeye yatırmış. Dolara yatırmış ha. Dolara. Güzel. Dolara yatırdı. Bir de on milyar dolar para devalüasyondan önce banka ve bir kısım kurumlara transfer etti. Tek başına kendisi transfer etmedi bunu. Bir kadro olarak, Merkez Bankası bürokrasisi olarak yardımcıları ile bilmem şube müdürleriyle beraber yaptı bunu. Tek başına değil. Bir politikacının da buna dahli yoktur. Şimdi ne yaptık biz? Merkez Bankası'nı bağımsız yaptık ve Merkez Bankası'nı o dönemin baş sorumlusu olan şimdi mahkemeye verdiğimiz kişinin yardımcısına teslim ettik. Ya nasıl olacak şimdi? Ya adam bir gün önce on milyar dolar gitti. on milyar dolar şimdi şeyden aldığımız para o kadar değil. Taksitleri yani o kadar değil. Nasıl olacak şimdi? Şimdi bunlar beş yıl için atanıyor. Kim atıyor bunları? Bu üç tane parti at atıyor. Kime atıyor bunlar? Kendi adamlarını atıyorlar. Ne, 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 ne farkı kaldı? Ne farkı kaldı yani şimdi? Ne yaptılar Bankacılık Üst Kurulu? altı ayda, altı ayda geri çektiler Bankacılık Üst Kurulu'nu. İyi mi? Hani bunlar altı yıl için geliyordu. Hani bunların güvencesi vardı. Demek ki bundan sonra bir iktidar geldiği zaman ilk yapacağı iş hemen bir kanun çıkarıp Türkiye'deki bütün üst kurulların görevi sona erdirilmiştir. Bunların yerine yeni atama yapılacaktır diye tek maddelik bir kanun çıkaracak bundan sonra. Kendileri çıkarttılar. altı ay içinde defterini dürdüler Bankacılık Üst Kurulu'nun. Şu hale bakın ya. Eskiden kararname ile bürokratlar atanırdı, şimdi kanunla atanacak bundan sonra. Yeni bir dönem açıldı. Ya biz bize benzeriz ya. Ya olmaz böyle bir şey ya. Ama olmaz. Türkiye olmazı olur yapan bir ülkedir yani. Olmaz. Olmaz olmaz deme, olmaz olmaz. Şu hale bakın ya. Bunun kimsenin falan bir eleştirdiği yok. İşte sivil toplum diyoruz. Demin başkan, Marangozlar Odası'nın genç başkanı ne güzel. Burada işte bir platform oluşturmaya çalışıyor. Bir tartışma zemini yakalamaya çalışıyor. <laughs> Ve onun için çaba gösteriyor ve siz de <coughs> onun çabasına icabet ediyorsunuz, destek veriyorsunuz.